주면 좋겠네. 아하루가 은하수도 보여주면 좋겠네.
Merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü çekimimizde aklımdaki kişi karmasını yaşıyor mu? Neler yaşıyor? Aklımdaki kişi, iki deste yapacağım arkadaşlar. Aklımdaki kişi karmasını yaşıyor mu? Neler yaşıyor? Aklımdaki kişi karmasını yaşıyor mu? Neler yaşıyor? Evet. Aklımdaki kişi karmasını yaşıyor mu? Neler yaşıyor?
Arkadaşlar biraz sesten izole olalım. Evet. Bir tane kırmızı destemiz var. Ve bir tane de turuncu destemiz var. Evet, seçtiğinizi varsayıyorum ve kırmızı desteden başlıyorum.
Evet, aklınızdaki kişi şu anda fırtınayı yaşıyor. Hiçbir şey yapası yok. Yapıyormuş gibi yapıyor ama yapmıyor bir şey. Hiçbir şey yapmıyor. Ee, çok tedirgin, sürekli tetikte. Ee, aklına özlemle sizinle yaşadığı günler geliyor. Sizin onun için çok kutsal olduğunuzu düşünüyor. Eşsiz olduğunuzu düşünüyor. Ve e, size ulaşmanın yollarını arıyor. Size ulaşmanın yollarını arıyor. Bu enerjiler ve bu düşünceler içinde hiçbir şey yapmıyor. İçinden hiçbir şey yapası gelmiyor. Peki. Evet, tarot kartlarımız da destekliyor bunu. Şu anda böyle bir e, nekahat dönemi gibi bir e, olay yaşıyor. Öyle sessiz, sakin, korkuları, e, gece gündüz düşünceleri, kaderde olan süreçleri düşünüyor. Sizi oldukça fazla düşünüyor. Önünü göremiyor bir kere. Önünü göremiyor, ne yapacağını bilemiyor. Aşık olduğunun farkında, o aşk kapısından bir daha girmeye çalışacak. Böyle sürekli bir e, kafasında eviriyor, çeviriyor, eviriyor, çeviriyor. Fakat çok acı çekiyor. E, artık o süreçten sonra bir takım gerçeklerle yüz yüze gelmiş. Ve bunun acısını oldukça fazla çekiyor. Sizin bir çocuk masumiyetinde olduğunuzu düşünüyor. Bu masumiyeti nasıl kaybettim diye gerçekten çok fazla üzülüyor. Bir zamanlar sizi kalesi gibi görmüş ama şimdi ne olacak, ne bitecek onun derdi içinde. Ama bir şey de yapamıyor. Eli kalkmıyor çünkü. Eli kalkmıyor. Kaderinizle tekrar birleşeceğinize dair içinde korkunç bir e, fikir oluşmuş. Ama e, o kadar e, o kadar fazla e, takatsiz kalmış ki önünden arkasından fırsatlar geçiyor gidiyor. Onları bile görmüyor artık.
Size bir teklifle gelmeyi planlıyor. Ama e, bu yapacağı teklif sizin gözünüzde az olacağı için bunu kabul etmeyeceğinizi düşünüyor. Dolayısıyla tekrar içine kapanıyor. Bir kısır döngünün içine girmiş. Sürekli e, şunu yapayım ama o yeterli değil. Bunu yapayım ama o yeterli değil. Böyle bir kısır döngünün içinde gecesi gündüzü birbirine karışmış, korkuları had safhada ve e, oldukça fazla acı çekiyor. Bu gerçeklerle yüz yüze geldikçe geldikçe acı çekişi daha da yukarıya çıkıyor. Aşık mı? Aşık. Karmasını yaşıyor mu? Eğer bu acılar, bu üzüntüler, bu eli kolu bağlı durumlar karma diye düşünüyorsanız evet, karmasını yaşıyor arkadaşlar. Çünkü bir zamanlar siz de aynı şeyleri maalesef yaşamışsınız. Elinizi kolunuzu bağlamış sizin bir zamanlar ve hiçbir şey yapamamışsınız, acı çekmişsiniz. Evet, aklınızdaki kişi karmasını yaşıyor. Gelelim turuncu destemize. Bakalım aklınızdaki kişi karmasını yaşıyor mu? Bu desteği seçen arkadaşlarımız, evet, karşınızdaki kişi size oldukça fazla tutku ve cinsel çekim duyuyor. Sürekli aklındasınız. Bir umut diyor, bir umut olur mu acaba? Bir zafer kazanabilir miyim? Birlik içinde olabilir miyiz? Hayalleri var, onları gerçekleştirmek istiyor ama e, Çok fazla hilekarlık yapmış. Sizi çok fazla kandırmış, sizi çok fazla üzmüş. Sizi çok fazla üzmüş, çok fazla yıpratmış. Ama hala bir zafer peşinde. Bu hayallerini gerçekleştirmek istiyor. Öyle ya da böyle bir şekilde içinde bir umut var. Size bir adım atmak istiyor ama içinde e, hala onu sevip sevmediğiniz konusunda şüpheleri var. Başkasıyla mı? Zaten sizden haber alamadığı o bir gerçek. Başkasıyla mı, başkasıyla mı, başkasını mı hayatına aldı, ne yaptı? E, bu tür şüpheler içinde. E, geçmişte sizin elinizi kol, kolunuzu bağlamış e, ve e, sırtınızdan hançerlemiş. Sonra da şöyle demiş, mukadderat, böyle kaderde böyle vardı, böyle oldu. Ama şimdi aynı şeyi kendisi yaşıyor. Evet, karmasını yaşıyor. Şu anda çöl içinde fırtına yaşıyor. Yani hem çölü yaşıyor hem fırtınayı yaşıyor. Ee, çok fazla mücadele ediyor ama uzaklaşmışsınız birbirinizden ve e, işin kötü tarafı bu uzaklaşmanın üstüne bir de mühür koymuşsunuz. Yani bir daha açılamayacak bir kapı oluşturmuşsunuz. Bu da onu derinden yaralıyor. İletişim istiyor. Ee, bir e, size ulaşmak için bir yol arıyor. Ve e, sizin kalbinizi nasıl kazanacağına dair e, sürekli düşünceler içinde. Bu kişi önünü göremiyor. E, finansal bağlamda da bir takım sıkıntılar yaşıyor. Şu anda sürekli bir mücadele içinde. Evet. Sizin kalbinizi kazanmak için mücadele etmeye hazır ama iletişim kurmak istiyor öncelikle. Eğer bu geçişi açabilirse iletişim sayesinde o zaman bir şeyler yapabilirim diye düşünüyor. Ama arkadaşlar bu kişi hilekar bir insan. Yani e, döndüğünde tekrar aynı şeyleri yaşama olasılığınız çok fazla.
Sadece kendi hayallerini gerçekleştirmek için e, sizi istiyor olabilir. Bu konuya dikkat edin derim ben. Evet. Açılımımız bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.